Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Bahar, Banu Alya, Zeynep ve Mustafa Eren'le birlikte ne çekeceğiz çocuklar?
Şeker yeme.
Şeker.
Evet, değişik değişik şekerler aldım arkadaşlar.
Yiyeceğiz.
Ben bunları burada bir markette buldum.
Ay ben en çok şunu seviyorum.
Ben de.
Şimdi bilmiyorum kime ne çıkacağını. Çünkü tamamen arkadaşlar şans eseri olacak. Çünkü herkes bir şey istiyor. Ben farklı olsun diye böyle dört tane aldım. Bu böyle değişik bir şey. Herhalde şunu döndürünce
Böyle evet.
Ebrar'a
şeker de dönüyormuş.
Ağzımda dönüyor.
ağzımız, ağzımıza sokuyoruz ya, çeviriyoruz, ağzımıza dönüyor.
Evet.
Şu da, şunu da böyle sıkıyoruz, o böyle kendisi dönüyor.
Hmm, evet. Bu da evet arkadaşlar. Bu da şöyle şöyle yaptığımız zaman e, bunu tabii e, şu üstünü falan açtığımız zaman o da dönüyormuş.
Dö- dönüyor.
Arkadaşlar bunu asıl bunu merak ediyorum.
Onun içinde toz var.
Çünkü bunun içinde toz var. Ama bu toz ekşi mi tatlı mı inanın hiç bilmiyorum.
Ekşi.
Bunu da öyle aldım. İnşallah belki de tatlıdır.
Hani bu tatlı bak.
Bu tatlı mı, emin misiniz?
Onun içinde şey var,
Evet.
Şeker.
pudra şekeri gibi bir şey.
Aa arkadaşlar baksanıza içinde böyle küçük küçük minik minik bir şeyler var.
Ama anne, anne onu
Sü süs.
Süs mü? Güzel mi acaba?
şeyde yap.
Evet.
Belki bu da ekşi.
Anne belki onu ekşi de yapmış olabilirler.
Benim tahminim bu, bu tatlı, e, bu ekşi sadece.
Vallahi bilmiyorum, olabilir çünkü bu tozlu arkadaşlar.
Belki bunların ikisi tatlı.
Ama şekeri ekşi değil.
Bilmiyorum artık kime de denk gelirse. Herkes gözlerini kapatsın. Ben buraya bir tane şeker çıkartacağım. Onu isteyenler ben istiyorum desin. Bence aranızda anlaşın. Bir kişi istiyorum desin, diğerleri istemesin, tamam mı?
Hı.
Gözler kapansın.
Ben de.
Hmm, kimse bakmıyor değil mi?
Evet.
Evet.
Bahar iyice kapat gözünü. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk şekerimiz bu, sadece size gösteriyorum. Bahar, Banu Ali ve Zeynep e, görmüyor bu şekeri. Çocuklar bu şekeri kim ister?
Ben.
Ben.
Mustafa Eren niye açtın gözünü?
Açmıyorum diye.
Hayır böyle olmadı. Bir dakika, başka bir yöntem bulacağım. Açın gözlerinizi. Ben de tamamen gözümü kapattım. Şu an bakmıyorum. Acaba hangisi gelecek? Şimdi veriyorum. Şimdi gözünüzü açabilirsiniz.
Yes! Yes!
Yes.
Yes! Yes!
Ya.
Ah yes!
Yes.
Aa! Arkadaşlar Bahar ve Banu Alya memnun olmadı.
Yes!
Kızlar niye memnun olmadı? Bahar en başta mutluydun. Ne oldu? Niye ağlıyorsunuz?
Pişt, bir bakın bak.
Bahar bunu istiyordu. Ben bunu istiyordum. Banu Ali onu istiyordu. Abim bunu istiyordu.
Bir dakika, tamam o zaman kafalarınızı kaldırın. Bana bakın. Şimdi kim hangisini istiyor? Bir dakika.
Hayır.
Ben şunu izliyordum.
Aa, ama ben de bunu istiyorum.
O zaman şöyle yapalım. Mustafa Eren sen bunu istiyordun değil mi?
Evet.
Sen bunu al.
Ebrala.
Onu bana ver.
E, bu benim. Ben bunu istiyordum.
Hayır hayır. Ya tamam hadi ver, bak ağlıyor ama olsun. Sen büyüksün madem öyle yapalım.
Hayır.
Pembişi sen Banu Alya'ya ver. Zaten pembiş Banu Alya'nın rengi. Tamam mı? Şimdi herkes anlaştı mı?
Ben de bunu istiyordum.
Evet.
Evet.
Allah'ım arkadaşlar yine herkes istediğini aldı ya.
Ebrala ama bu dönmüyor ya.
Dönüyor dönüyor.
Hayır, kabı olduğu için dönmüyor.
E, sadece sadece böyle dönüyor.
Belki kab... E, öyle döndürsen ne fark eder? Hadi bakalım şimdi teker teker şekerleri açacağız.
Yani. İlk başta benden başlayalım.
Ben
Tamam, en başta Zeynep var. Zeynep açsın bakalım.
Ben zaten
Ama tozları dökülebilir.
Evet, dikkat et Zeynep'ciğim. Mustafa Eren beni bekliyorsun değil mi? Halayı
Masaya.
ben açamıyorum ki zaten.
bekliyorsun. Tamam bekle.
Aa, kapı var.
Masaya dur.
Aa çok güzelmiş ya. Bakmak istiyorum. Ah ne oldu ona?
Şeker.
<laughs> Şeker kırıldı mı?
Galiba şöyle olacak.
Aa, evet tabii ki Zeynep, ben de kırıldı zannediyorum. Bak bakalım tadına.
Aa!
İçinde de arkadaşlar minik minik şekerleri var.
Ay çok küçük ama.
Nasıl tadı, ekşi mi tatlı mı Zeynep?
Hmm. Tatlı.
Ya çilek gibi mi peki?
Ben de bir tadına bakayım mı?
Ha, ilk önce herkes kendi şekerini açsın, en son birbirinizin tadına bakarsınız,
Abi ben açamıyorum.
Sıra bende.
tamam mı? Tamam, sıra Banu Alya'da. Banu Alya da açsın bakalım. Acaba Banu Alya'nın da çilekli mi arkadaşlar, onu bilmiyorum.
Of ya.
Ben açayım.
Açayım.
Arkadaşlar hemen videoyu durdurup kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ver açayım.
Evet arkadaşlar, yorum yapmayı da unutmayın. En çok hangi şekeri beğendiniz onu da yazabilirsiniz yorumlara. Ya beni beklesenize, bekleyin diyorum, sırayla açıyoruz.
Sıra Alya'da ya. Ben açayım.
Evet sıra Banu Alya'da.
Tamam.
Tamam.
Açılmadınız mı? Getir halacığım, ben açayım onu. Ben dış kabını çıkarttım anneciğim, aç onu. Nasılmış o?
Aa, nasıl güzel bu?
Döndür bakalım. Aa şeker dönüyor.
Çok sert dön.
Tadına da bak Banu Alya.
Bence tatlı. Tatlı mı?
Güzel mi Banu Alya? Beğendin mi bu şekeri? O zaman sıra Bahar'da arkadaşlar. Bahar'ın acaba şekeri ekşi mi? Daha doğrusu içindeki toz ekşi mi?
Anne bu birazcık ekşi mi?
Bence.
Ekşi mi? Gerçekten mi?
Aa, gerçekten ekşi mi?
Ay.
Acıdan çıkartınca ekşi oluyor.
O nasıl bir şey ya? Değişik bir şey herhalde.
Yani içinde galiba şey var. Böyle ekşi tozu var.
Olabilir. Hadi Bahar'cığım sen de anneciğim sıra.
Bir kere de bakın.
İçindeki toz ekşi mi tatlı mı?
Ben döneceğim.
Bence ekşi arkadaşlar.
Oo tatlı. Evet ekşi biraz.
Ver anneciğim.
Açılmıyor.
Anne açsın mı? Bahar açtım anneciğim. İçinde de çok toz var. Acaba ekşi mi tatlı mı?
Ama o çok şey.
Oo bu çok var.
Ben sevmiyorum.
Bakalım anneciğim bir içine.
Ne?
Arkadaşlar baksanıza, bu bembeyaz tuz gibi falan bir şey bu ya.
Ay bu neden açılmıyor?
Ver anneciğim, onu da açayım hemen.
Anne ben tanesini bandırayım mı onu?
İlk önce ablan denesin, sonra isterseniz eğer tabii ki Bahar da kabul ederse onun tozuna bandırabilirsiniz, tamam mı şekerlerinizi? Al anneciğim.
Merak ediyorum.
Arkadaşlar
Anne
Ağzına kadar dur Ebru
kader anı. Evet ağzına kadar dolu bu toz. Bahar hadi anneciğim, merakla bekliyoruz.
<laughs>
Bak.
Hadi. Ekşi mi?
Abi bir versene bir.
Sen şekerini açacaksın ya şimdi, sen de aç. Aa hemen açmış bile tabii, beni beklemedi Mustafa Eren. Bak bakalım.
Çok güzel.
Ya tadı neye benziyor peki, mavi o.
Bir döndürsene.
Yalan versin.
Dönüyor mu öyle yapınca?
Döndürsene.
Bozulmuş mu? Ver bakayım bir bana. Hmm. İşte dönüyor aslında ama.
Belli olmuyor.
Bandırsana şunu.
Bir dakika. Hmm, şu tarafında herhalde arkadaşlar bozukluk var ama olsun. Mustafa Eren gel bakalım.
Al. Ben de bandırmak istiyorum.
Bandırdım. Nasıl tadı?
Bahar bandırabilir miyim? Bandır.
Aa, yüzün nasıl ekşi? <laughs> Mustafa Eren.
Çok ekşi.
O zaman şöyle bir şey yapacağız çocuklar.
Bandır.
Bahar'ın bu tozu ekşi ya. Sırayla herkes bu toza şekerini bandıracak. Daha doğrusu ben bandıracağım. Haksızlık olmasın. Bol bol bandıracağım. Yüzünü kim ekşitmeden yerse onu birinci ilan edeceğim.
Abur cubur. Yes.
Tamam mı? Hadi başlayalım. Zeynep'ciğim getir bakalım.
Açık çocuğumdan.
Azıcık koyamam ama.
Hani gözlerimi, gözlerimizi kı, kızarırsa.
Gözleriniz kızarırsa problem yok. Tamam. Sadece yüzünüzü böyle, hmm, böyle ekşitmeyeceksiniz, tamam mı?
Böyle yapacağım.
Normal yiyebilirsiniz ama ekşitme istemiyorum.
Zeynep oluyor.
Oo, bol bol oldu. Hadi bakalım.
Anne.
Şimdi arkadaşlar Zeynep'i izliyoruz. Bakalım.
Oo.
Gözleri kızardı.
Aa.
Evet, Zeynep yedi arkadaşlar. Ver bakalım Banu'cığım, sıra sende.
Ama böyle olursa hiç kimse ekşitmez ki.
Bandırır mısın?
Ekşitmez mi diyorsunuz? Ama çok ekşi değil mi bu şeker?
Evet.
E bana
Yani
Sıra Banu Alya'da.
ikinci turda daha çok bandır o zaman.
oluyor.
O zaman ben de birer kaşık bu ekşiden atarım ağzınıza.
Bana hayır, tamamen
Tamam. Bana da
Hayır, tamamen
yok.
A- aynında.
Tamamen bitirmen lazım. Aynı anda. Aynı anda Banu Alya hadi.
Bak böyle.
Hadi. Hepsini bir anda yemen lazım.
Hadi.
Evet.
Ama dilim mavi olmuş.
Banu Ali hadi.
Hadi bakayım.
Hepsini bitirmen lazım.
Hadi. Onu bilmiyordu bak.
<laughs> Bitmiyor ki diyor. Ay evet Mustafa Eren haklısın. Kimse yüzünü ekşitmiyor.
O zaman Ebrala bence ne yapalım biliyor musun? Kaşık alalım. Siz bizim ağzımıza dökün, ondan sonra yiyelim.
Ama o biraz haksızlık olur ya.
Evet.
Midenizi falan artabilir. Neyse yine de biz yarışmamıza devam edelim arkadaşlar.
Ben
Belki birisi ekşitecek.
Belki Bahar.
belki ben ekşiltebilirim.
Hadi bakalım. Şimdi sıra Bahar'da.
Ben ekşiltecek.
Anne bir daha.
<laughs> Zor duruyor gibisin.
Ben de sana lütfen.
Beğendiniz mi siz bunu?
Hı hı.
Hoşunuza gitti bence ya.
Bana versene.
Ekşi falan ama.
Abo Ebrar'la çok yapıyorum bana.
Evet Mustafa Eren arkadaşlar büyük olduğu için daha çok. Aa, oo!
Oo, bembeyaz oldu.
Bembeyaz oldu. Hadi Mustafa Eren. Sıra sende. Şimdi Mustafa Eren'i izliyoruz arkadaşlar.
Oy.
Biraz dudakları falan böyle bir <laughs> büker gibi oldun.
Sen de yapsana şey.
Sen dilini bir çıkart bakayım. Aa, masmavi olmuş Mustafa Eren'in dili, gördünüz mü?
Ha.
Benimki.
Sende bir şey yok.
Ben de.
Hayır, sizinkiler herhalde açık renkli olduğu için bir şey yok. Hadi bakalım ya arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum açmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Ekim Bahar ve Banu Alya'ya bayrak aldık. Bugün her şeyi kırmızı videosu çekiyoruz. O zaman gidelim mi kızlar?
Gidelim. Şunu.
Hadi gelin bakalım. Her şey kırmızı videomuz başlasın.
Oo.
Banu Alya'cığım sen de gel.
Anne bak şuraya tutuyoruz da güzel görünüyor.
Bayrağımız da böyle. Evet, göklerde dalgalansın arkadaşlar. Hadi geçin bakalım. Her şey kırmızı videomuz başlasın.
Arkadaşlar bayrağımız kıpkırmızı.
Evet. Yıldızı ve ayı da var. Geçin bakalım.
Oy anne uçuyor.
Kırmızı neler alacaksınız? Kırmızı bulduğunuz her şeyi alacak mısınız bugün?
Evet.
Hadi gidelim bakalım neler varmış kırmızı kırmızı. Gelin çocuklar.
Mesela burası kırmızı.
Evet, kulplarımız da kırmızı. Her şeyimiz uyumlu. Hadi ilerleyin bakalım.
Çay.
Çay alacak mıyız? Çay almayalım bence. Sizin seveceğiniz, yiyeceğiniz şeyler alalım.
Nutella.
Kırmızı kırmızı ne göreceğiz? Aa bakın ben kırmızı ne gördüm. İşte bakın kızlar. En sevdiğiniz Bahar Banu Alya.
Oo, alalım alalım alalım.
Tamam, bunu alalım.
Alalım.
O neymiş? Tamam, bunu da alalım. Bakın şurada kırmızı kekler var. Şunlardan da alalım mı? Yer misiniz?
Hayır. Hayır.
Bunu istemediler arkadaşlar. Bunu geri koyuyoruz.
Anne gel bu tarafa.
Geliyorum kızlar. E, arabayla gelmek o kadar kolay mı? Aa, balık kraker var şurada Bahar anneciğim. Sen görmüyorsun kırmızıları.
Burada da var.
Baksana. Balık kraker. Bakın bir tane daha kırmızı bir şey buldum. Bu neymiş? Aa, kek varmış. Bunu da atalım arabamıza. Ne buldun kırmızı? Aa, kırmızı bir top buldu Bahar, hadi onu da at.
Alalım.
Bakalım bakalım başka kırmızı neler var. Aa, evet.
Kakao zaten.
Bahar bunu çok seviyorsunuz zaten, bundan alalım.
Aa, çikolata.
Sütle birlikte yersiniz.
Anne güzel. Çikolata.
Aa, kase buldu Banu Alya. Çok güzelmiş.
Evet.
Bunun içine böyle güzel çerez falan koyarız. Seviyorsunuz ya, onu yersiniz.
Ay ama bu çok güzel.
Ama o sarı anneciğim maalesef alamayız. Ama kırmızısı olsa alabilirdik. Tamam, bunu da alalım.
Aa, kırmızı araba.
Hem de iki tane.
Bakayım. Aa, tamam anneciğim, o zaman oyuncak olarak sen de kendi bunu alabilirsin.
Anne bak.
Ama o kırmızı değil, onu alamayız. Gel bakalım, burada bak bir sürü kırmızı abur cuburlar var. Bahar, Banu Alya.
<gasps> O Dido.
Ben onu aldım anne.
Bunlar da sen ama beyazından almışsın. Onlar olmaz, onları yerine koy.
Ben beyazından almadım ki.
Beyaz olma.
Beyaz ama onlarda beyaz çok var. Onları geri koyalım, kırmızıları alalım.
Hadi bak.
Bahar'cığım bak burada yine sevdiğiniz bir abur cubur. Kırmızı şeyler bitti mi?
Anne bak.
Evet, onda da kırmızı var, pembe var. Alabilir miyiz sizce? Alalım mı?
Bence alamayız. Vallahi bebeğim.
Ama kırmızı da çok var Banu Alya. Seviyorsun değil mi sen bunu?
Evet ben çok seviyorum.
Tamam. Bunu da atalım.
Ben bize aa
Başka kırmızı. Gofretlerden varmış.
gofret.
Onu da at bakalım.
Geldi.
<laughs> İp mi varmış? Anneciğim ama ben bir şey öremiyorum ki, onu boşuna alma. <laughs> Belki babaannen örebilir ama onun da garantisini veremiyorum. Ya örer ya örmez, bilmiyorum.
Anne burada bir şeyler daha var.
Bahar'cığım pirinç mi alacaksın gerçekten? Hayır, onlardan <laughs> almayalım. Onları taşıyamam ben eve. Hayır olmaz. Gelin şu tarafa gidelim.
Ben burada bir şey yok ki.
Bakalım anneciğim, belki vardır.
Aa buldum.
Ne buldun?
Kırmızı süt.
Ne? Anneciğim hayır, o pembe, kırmızı değil.
Kırmızı süt.
Aa, çilekli süt mü buldunuz kırmızı kırmızı? Ama o biraz pembiş mi sanki, kırmızı mı?
Hayır bak.
Tamam, atın onları da, birer tane onlardan da alın. Ne buldum baksanıza.
Oo. Ay kocaman.
Çok büyük, bunu bitiremezsiniz siz ya. Neyse şunu da atalım.
Dört günde zor bitiririz.
dört beş günde, bir haftada zor biter.
Oo burada bir tane kırmızı cips var ama bu pembeye benziyor.
Bakalım. Pembeye benziyor aynen. O iptal arkadaşlar, onu alamıyoruz.
Aa mavi, mavi.
Mavi alamıyoruz ki şaşkın. Bugün her şey kırmızı ya.
Anne bak burada bir şeyler gördüm.
Ne gördüm bakayım.
Aa,
Anne bayağı şarkı mi?
Ama bir şey söyleyeceğim. Şurada kefir var.
aa kefir.
Hem de çilekli kefir.
Oo, iki tane alalım, iki tane var.
Biri sana, biri de kardeşin anneciğim. Onları da koy. Bakın burada da yoğurt.
Anne yoğurt.
Ama onların geneli beyaz.
Anne anne buldum.
Bu da olmaz mı sizce? Ne diyorsunuz? Karpuz var.
Olmaz.
Kırmızıya benziyor. Banu Alya'cığım o mor ama.
Kazandım.
Bu da olmuyormuş arkadaşlar.
Anne bak bayrağı sallıyorum.
Bunu da geri bırakıyorum. Evet, yirmi dokuz Ekim arkadaşlar bugün.
Anne bak şurada da var.
Pingu'yu mu gördün? Tamam, bundan da alalım birer tane.
Bir şey daha gördüm.
Ne gördüm? Bağırma Banu Alya. Şunları da atalım. Meyveli yoğurt mu?
Ne yoğurt.
Tamam. Onu da koyun.
Bu ne?
O neymiş bakalım anneciğim.
Aa.
Ver bakayım.
Anne burada bir şey buldum.
Karışık aromalı içecekmiş bu da. O beyaz ya Banu Alya.
Aa, dondurma.
Tamam anneciğim, niye bağırıyorsunuz? Geliyorum. Ama dondurmayı bir şey söyleyeceğim.
Anne bak yeni dondurmalar çıkmış bir de.
Tamam mı? Dondurmaları, dondurmaları en son alalım.
Tamam.
Çünkü erir biliyor musunuz? Bakın şurada sizin sevdiğiniz, evet o meyveli yoğurtlardan da var.
Bence de erir. Bir tane var.
İki tane var şansınıza. Banu Alya'cığım mor alamayız anneciğim ama değil mi?
Aha.
Kırmızı ya bugün her şey.
Oo.
He anne unuttum.
Anne. Bu ne?
Bu arada.
Krem peynir.
Ha.
Sevmiyorsunuz, onu almayalım. Bunu da atalım arabamıza.
Ben seviyorum.
Seviyorsan alalım anneciğim.
Bence al.
Alınca da yemiyorsun ama.
Ee, kahvaltıya koymuyorsun.
Koyuyorum anneciğim. Her gün aslında koyuyorum ama yemiyorsun. Kağıt helva da var.
Hani?
İşte. Bunları sonra dondurma.
Anne ama hiç şişir.
Bir şey söyleyeceğim. Olsun, kenarları kırmızı. İçine dondurma koyarız ve çıtır çıtır yersiniz.
Tamam. Oo. Anne sanki külahta dondurmamız vardı.
Evet var.
Aa.
Saklıyorum arkadaşlar. Çünkü Bahar ve Banu Ali görünce hepsini bir anda yemek istiyor.
Anne.
Ne buldunuz? Hayır. Onlar beyaz bir kere. Kırmızı başka bir şey kaldı mı? Ne diyorsunuz?
As sucuk.
Sucuk almayalım anneciğim, artık güvenmiyoruz onlara. Bırakın onları. Gelin şu tarafa gidelim bir de, o tarafta ne var acaba?
Buraya geldik.
İçecek almadık. İçecek hayır, o taraf değil.
İçecek aldık bak.
Şu taraf.
Aa, buldum.
Banu Ali bu tarafa gel. Gel gel gel. Bak şurada vişneli içecek var.
Anne.
O da mı kırmızı? Tamam, ondan da alalım bir tane. Aç bakalım.
Ee, burada kırmızı bir şey var mı?
Bak kırmızı linkler var şurada.
Anne.
İşte. Ama kapağı açılmış sanki. Neyse bu dursun, şunu alalım. Gördün mü?
Aha.
Şunu da şuraya koyalım. Onlardan aldık ya.
Hayır ondan almadık.
Tamam, ondan da koyayım bir tane. Getir.
Ee,
Bence doldurduk, bu kadar yeter. Bahar'cığım bu tarafa gelir misin?